Herkese merhaba dostlar. Nasılsınız? İyisiniz değil mi? Seyahatimiz bitti. Şu anda Eskişehir'deyim. Bir egzoz problemi vardı biliyorsunuz. Bununla alakalı bir Ayhan abiyle ön görüşme yapmıştım. Daha sonra da randevu aldım. Bugün motorumu götürüyorum. Orada egzoz işlemlerine başlıyoruz. Yapacağımız işlem belli. Katalizör iptal yapıyoruz. Direktliyoruz egzoza, Akrapovic'e. O şekilde bir ses almaya çalışacağız. Büyük bir ihtimal olacağını düşünüyoruz. Bakalım yapınca nasıl olacak. Birazdan orada olacağım. Evet. Katalizörü iptal yapacağız.
Aha, aynen.
Parçamız şu.
Aynen.
Bu parçayı söküyoruz. Ayhan abi güzel bir işçilik yapacak buna.
Ya abi bak milletin yaptıklarını gör yani.
Evet. Ben, ben internette gördüm ya abi. Çok çirkin olmuş.
Evet, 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 evet abi.
Bakalım.
Bak şimdi sen göreceksin benim yani harklılığımı anlayacaksın o zaman yapıldıktan sonra ya.
Yok. Evet. Mevzu bu arkadaşlar.
Her yerin vidalı. İstendi vidalı, istendi öbürü. Mesela şimdi millet ne yapıyor? Koparıyor, ekliyor oradan. Ya abi böyle bir şey yok ya.
Evet.
Yani yok yani böyle bir şey yok ama.
İşte sıkıntı ne abi? Şimdi muayeneye giderken bunu tekrar takmamız lazım. Problem o yani.
Yan yan evet evet abi.
Geçirmezler. Geçirmezler abi.
Ee, şöyle diyeyim ama millet onu işte iyi ya diyor ki şimdi bir sürü iş oraya sıkma yapacağım bilmem ne yapacağım diyor.
Ya anladım. İşçilikten kaçıyorlar bunu.
Yok yok abi. Şimdi Roland'de bak bunu ağzının yarısını ört abicim, yani az vermeye başlar. O verdiğinde de yani motorun o düzeni yerine gelir.
Anladım.
Anladın mı?
Anladım, anladım abi.
Yüklendiğinde açar o diyor ötmeye başlar yani.
Anladım. Ya şu motora, şu katalizör hiç yakışmamış abi ya. Çok saçma olmuş yani.
Ya abi yani işte yapacak bir şey yok ya onlar. Şöyle diyeyim ama yani öyle düşünülüyor zaten. Yani bunun imalatçısı da öyle diyor. Ya adam yapacaksa yapsın diyor. Bizden diyor böyle.
Ya bu bu şekilde çıkarıyor. Ondan sonra ne yaparsan yap diyor değil mi?
Hah. Aynen öyle.
Aynen.
Yani hani biz yaparız diyor. Bu sefer ekipler rahat vermiyor bilmem ne yapmıyor. Yani e, ya bunun yapılışı böyle desen diyor adam anlamıyor diyor. Yani en iyisi biz diyor orijinal gibi yapalım. Ötmeyecek gibi yapalım ondan sonra yapsın.
<laughs> Değil mi? <laughs> Bizim mevzumuz şu. Katalizör. Bunu iptal ediyoruz. Direkleyeceğiz.
Takribi işlem iki gün sürecek. Bugün motoru bıraktım. Herhalde yarın akşam olur, hazırlanır. Daha sonra bir sesini dinleriz makinenin. Aslında bu işlem için biraz geç kaldım. Neden? Kararsız kaldım baba. Hani polisle uğraşır mıyız? Herhangi bir şekilde sıfır motor olduğu için belli garantileri var. Problem olur mu? Servislerle bunu tartıştım. Herhangi bir sıkıntı olmayacağına dair birkaç bilgi aldım. Şu anda da işleme başladık. Durum bu. Neyse, yarın tekrar geleceğim. Bir motorumuza bakacağız. Selam dostlar. Ayhan abideydik. Evet, işlemleri bitirdik. Şu anda görüyorsunuz katalizör iptali yapıldı. Şu aşağıda bir borumuz var. Bunu direkledik. Direkt egzozu aldık. Şu anda ses güzel. Hani şöyle söyleyeyim. R birlerde farklı bir motor sistemi olduğu için ses çok daha farklı çıkıyor. Bunun için de yapacak bir şey yok. Hani çok mu hoşuma gitti? Hani bir dört silindir olarak değil aslında yani. İnanın bana R altıda biraz daha farklıydı ses. Daha tok çıkıyordu. Bunda biraz daha patata patata, yani biraz daha farklı bir çalışma sistemi olduğu için motorun o şekilde oluyor. Ama en azından ses yükselmiş oldu. Videolarda çok fazla belli olmuyor ama birebir yanında olduğunuz zaman çok daha farklı oluyor. Ses daha gür, daha güzel. Yani devir değişikliklerinde arkadan alev atıyor. Evet. <laughs> O güzelliği var. Yani şu anda memnunum. Direklediğim için memnunum. Ayhan abinin işçiliği de gerçekten çok güzel oldu. Birazdan bunu çekeceğim videoya, size paylaşacağım. Alttan bir çekim yapmam gerekiyor. Şu anda kaskla yapamıyorum. Yani söylemiş olduğum gibi hoş oldu, güzel oldu. Durum bu. Birazdan yolculuğa çıkıyoruz. Nesri kardeşim var. Nereye gidiyoruz? Bursa'ya. Bursa'dan Mudanya. Mudanya'dan da Tirilye'ye. Programımız oraya doğru. Hava çok kötü, kapalı. Herhalde o tarafa doğru bir yağış var gibi gözüküyor. Zaten ne zaman yola çıksam illaki bir yağmuru yiyoruz. Durum bu. Evet. Bir dakika, ben şu kamerayı bir sökeyim. Evet, ne diyordum? Ayhan abimin yapmış olduğu işçilik. Egzoz konusunda Eskişehir'de on numara. Motosikletiniz varsa, eğer bu tarz problemler yaşıyorsanız, eğer iyi bir şey olmasını istiyorsanız Ayhan abiye gidiyorsunuz. Size bu işi dört dörtlük yapıyor. Ben çok memnun kaldım, tavsiye ediyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın alttan borumuz bu.
Direkt ne yapıyor abi? Akrapovic'e geçiyor. Bu şekilde bir işçilik yaptık. İnternetten bakmıştım. Birkaç tane böyle yani şu korumayı takmamışlar. Direkt boru gözüküyor. Çok çirkindi. Özellikle Ayhan abi dedim bunu kullanalım. Gerekirse işçiliğimiz neyse ona göre uygulayalım. Bu parçayı takalım dedim. O da sağ olsun beni kırmadı. Bu parçayı taktı. Evet, hemen bir sesini dinleyelim. Bir görün bakalım. Ya söylemiş olduğum gibi videolar çok belli olmuyor ama hani birebir yanında olduğunuz zaman çok farklı. Patata patata patata. Yani bu da neden kaynaklanıyor? R birin motorunun çalışma sisteminden kaynaklanıyor. Bu makine de böyle. Nesli Bey, bir gaza geçer miyiz? Nesli'den rica ettim, bir gaz verelim, bir görün. Yavaş, bir dakika. Ver baba. Ver. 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 Tam ver, biraz yüklen. Evet. Şu anda kıvılcım alamadık. Bununla alakalı bir <laughs> video vardı. Onu kullanırım videonun sonunda. Yani şu anda memnunum. Evet. Şimdi yola çıkıyoruz. Yağmura doğru devam. Ha baba?
Aynen.
Evet. Evet, bundan sonraki videolarda Mudanya turumuz var. Bekleriz. Abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmuyoruz. Hadi bakalım, bay bay.
Okay, I fired up my bosses, flipped the bird to my professors. I got way too tired of seeing life through school semesters. When I hop on the mic, I'm talking shit. Yeah, I stay around the D, you can't finesse.